Benim adım Mine Yiğit. Samsun, Çarşamba, Çaltı İlköğretim Okulu birinci sınıfa gidiyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Arkadaşlar ben İsmail Selman Baş. Ee, Çaltı İlkokulu'na gidiyorum. Öğretmenlerimi çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Görüşürüz.
Çatı ilk okula gidiyorum. Öğretmen arkadaşımı çok seviyorum. Bir A'ya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okulumu tanıtacağım size. Ben Çaltı İlkokulu'nda okuyorum. Sınıfım bir A. Ee, bir de şey, arkadaşlarımı, öğretmenimi, derslerimi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bak, görüşürüz.
Ne? <laughs> Merhaba, ben Süleyman. Çay, Çaltıköy'ü İlkokulu birinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok özledim. Çok seviyorum. Okullar açılırsa öğretmenimle her oyunu oynayacağım. Öğretmenim çok
Merhaba, benim adım Nehir Naz. Çaltıköy'ü İlkokulu'na gidiyorum. Birinci sınıf. Öğretmenimi çok seviyorum. Arkadaşlarımı özlüyorum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Gülbeyaz Bakan. Çaltıköy'ü İlkokulu birinci sınıfa gidiyoruz. Öğretmenimi de arkadaşlarımı çok seviyorum.
Arkadaşlar ben Ferda. Ben Çaltı İlk Öğretim Okulu'na gidiyorum. Birinci sınıfta. Ben arkadaşlarımı, öğretmenimi çok özlüyorum.
Şahin, Çaltı İlkokulu'na gidiyorum. Bir A'dayım ve arkadaşlarımı, öğretmenimi çok özlüyorum.
Merhaba, ben Ömer Asaf Taş. Çaltı İlkokulu'na gidiyorum. Birinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum. Resim yapmayı da bayılıyorum.
Merhaba, ben Muhammed Talha Tunç. Çaltı İlkokulu'na